O destansı seti de birazdan göreceğiz. Ama bence bu set o destansı setten daha güzel diyorum.
Oğlum çok iyi şeyler geliyor ya. Royal Pass'i nasıl fullleyeceğim ki?
Altta
Ne oluyor lan? Oha, ne oluyor? Yuh!
Çitile çitile aşkım.
Özür dilerim, bir daha dökmeyeceğim üstüme.
Yepyeni bir PUBG Mobile UC kazanma videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yine bir video girişi yapacağım diye bu sefer tişörtü mahvettim. Kendime tişört almam lazım. Bak şu beğen butonuna bir basın öncelikle, onda bir anlaşalım. Ne yapıyorsun sen abi diyebilirsiniz. Gittim. Sizin için böyle litre litre 7 gün aldım. Tabii ki siz gidip böyle litre litre 7 gün almıyorsunuz bir anda ama illaki alıyorsunuz. Çünkü yazın soğuk bir şeyler içmek istiyorsunuz, ferahlamak istiyorsunuz. Peki neden 7 gün almamız gerekiyor? Hatta neden bunlardan almamız gerekiyor? Bakın şu kapağı görüyor musun abi? Bir tane hediye paketi var yeşil. Bu kapaklardan almamız gerekiyor. Bunların kapaklarından bize bazı şifreler çıkıyor ve biz bu şifrelerle yine UC alacağız. Nasıl mı yapacağız? Hadi şunların hepsini açalım. Elimde şu anda 10 tane kapak var. Bakın şöyle bu kapakların içinde, bunun içinde şifre var. Şimdi biz bu şifrelerle nasıl UC kazanacağız? Hadi telefonumuzun ekranına geçelim. Telefonumuzun ekranına geçtik. Kazandırıyor uygulamasına yine giriyoruz. Daha önceki videoda yaptığımız gibi arkadaşlar. Şimdi bu videoya girdik. Buradan okut kazana basıyorum. Böyle alıyorum bunu. Bunu böyle okutuyorum. Hop, şifreyi okudu. Ne diyor? Hobide 25 kata kadar değeri 5 paracığa kadar kazanma. Bastım. 0.5 paracık kazandık. Attım cüzdana. Ben hangisini okutmuştum? Neyse, şimdi ben bunların hepsini okutuyorum ve ardından bunu okutmuşum, tamam. <laughs> Ardından videoda tekrardan buluşuyoruz arkadaşlar. Videoya oradan devam edelim. Arkadaşlar her kodu girmek için en az 1 saat beklememiz gerekiyordu. O sefer ben ondan fazla kod <laughs> girdiğim için bir 10 saat falan sürdü bunu yapmam. O sebeple şimdi videoya devam ediyorum. Buradan yine cüzdanıma geldim. Bakın burada 7 günden kazandığım paracıklar var. Buna tıkladım, tamam mı? Bunu Kopyala diyorum. Hemen yükle demiyorum. Bakın çıkıyorum. Hopi uygulamasına giriyorum. Tamam mı? Çünkü doğru yere bunu girmemiz gerekecek. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Paracıklarım diyorum. Tamam mı? Bakın. Burayı geç. 0.37 paracık var bende. O hediye paracıklar ayrı bir şey. Promosyon kodu kullan diyorum. Buradan neyi buluyorum? 7 gün. Tıkladım. Promosyon kodu gir diyorum. Bu arada 15 Ocak'a kadar bunu yapabilirsiniz. 15 Ocak'a kadar yapıştır dedim. Promosyon kodunu kullan dedim. Tebrikler, katılımın alındı. Dönüyorum. Paracıklarıma bakıyorum. 0.87 oldu. Yani 50 kuruşluk paracık geldi. Şimdi ben Hopi'deki bütün paracıklarımı, daha doğrusu kazandırıyordaki bütün paracıklarımı Hopi'ye aktarıyorum. Hemen buraya geliyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, bütün kodları girdim, elimde olanları ve toplamda 10.87 paracık yaptı. Şimdi ben bu paracıkları ne yapacağım? Ana sayfaya geliyorum. Aramalar bölümüne EF Dijital yazıyorum. Ne çıkıyor? Tabii ki Razer Gold Pin çıkıyor her zamanki gibi. Buna nerede? Ha, burada. Tıklıyorum. Tamam mı? İnternet mağazasına git diyorum. Gidiyoruz. Kaç paracığımız var? 10. O sebeple ben 10'a tıklıyorum. Devam diyorum. Devam ki. Buraya isim, soyisim ve e-posta yazıyoruz. İsim, soyisim ve e-postamı yazdım. Buraya yazacağınız e-posta çok önemli çünkü buraya UC yüklemeniz için gerekli olan seri numarası ve PIN gelecek arkadaşlar. O sebeple mutlaka erişebileceğiniz bir e-posta adresi girmeniz gerekiyor. Devam ki. Onaylıyorum. Diyor ki dijital kodlar 48 saat içerisinde gönderilecektir. Ben bunu çok defa kullandım. Yaklaşık 10-12 saat içerisinde bu kodlar geliyor. Ben şu anda akşam çekiyorum. Muhtemelen sabah ben bu videoya devam edeceğim. Kod gelmiş olacak. Bilginiz olsun. İşlemi tamamla diyorum ve mailimi beklemeye başlıyorum. Bu arada satın alımı yaptım. Şöyle göstereyim. Az önce 10.87 idi. %1.5 paracık kazandığımız için bana birazcık iade ediyor. O sebeple 10 liralığı harcadığımızı buradan görüyorsunuz. Şimdi mail gelsin. UC'mizi hesabımıza aktaralım. Az önce de söylediğim gibi yaklaşık 12 saat sonra, yani bir gün sonra 12.30'da Hopi'den bana EF Dijital kod geldi. Bakın şu şekilde ürün kodu var ve serial var. Şimdi ben bu ürün kodu ve serialle UC yüklemesi yapacağım hesabıma. Bilgisayarımın ekranına geçiyorum. Siz telefondan da devam edebilirsiniz. Midas Buy internet sitesine gidiyoruz. midasbuy.com, bunu açıklamalar kısmına bırakacağım. Buradan giriş yapıyorsunuz. Hesabınız varsa, hesabınız yoksa kayıt oluyorsunuz. Ben hemen giriş yapıyorum. Hesabıma giriş yaptım. Burada bakın Mustafa Yüksel yazıyor. Ben şuradan popüler oyunlar PUBG Mobile incele diyorum.
Bize böyle bir sayfa geliyor. Buradan satın al diyoruz arkadaşlar. Satın al diyoruz. Merak etmeyin ama hiçbir şekilde bir para vermeyeceğiz. Şimdi burada bakın çeşitli satın alma seçenekleri var. Bunlardan herhangi birine tıklamadan önce oyuncu no doğrulama diyor. Eğer burada sizin oyuncu adınız, oyuncu ID'niz yazmıyorsa buraya pubg Mobile oyuncu ID'nizi yazıyorsunuz. Yani buradan geliyorsunuz. Şunu kopyalıyorsunuz. Tamam mı? Geliyorsunuz buradan buraya yapıştırıyorsunuz. Bunda hemfikiriz. Ardından burada Razer Gold Pin diyoruz arkadaşlar. Razer Gold Pin dedikten sonra bizim ne kadarlık Razer Gold Pin'imiz vardı? 10 liralık. O sebeple burada 10 lirayı seçiyorum. Eğer siz daha fazla yaparsanız burada 15, 20, 50 fark etmez. Onları da satın alabilirsiniz. Yani bunda sadece 10 liralık alırsa falan öyle bir sınırlama da yok, bilginiz olsun. 10 liralık seçtim. Toplamda bana 70 UC gelecek. Tamam mı? Şimdi buradan şimdi öde diyorum. Beni bir internet sitesine yönlendiriyor. Bekliyorum. Bekliyorum. Şimdi seri numarası girin ve pin girin diyor. Tamam mı? Ben mailime gelen seri numarası ve pini buraya giriyorum arkadaşlar. Şöyle mail adresime gelen pini öncelikle kopyalıyorum. Kopyaladım. Pin alta yazıyorum. Tekrar geliyorum. Serial diyor. Serial de kopyalıyorum. Bunu da böyle üste yazıyorum. Tamam mı? Robot değilim diyorum. Şimdi 3613 UC var. 3613 UC. Bak şöyle yapayım bunu hatta. Küçültelim biraz isterseniz. Ya da küçültmeyelim. Küçültmeyelim. Çünkü zaten mesaj olarak da bize buraya gelecek. Tamam mı? Buraya gelecek. Bak ödül falan değil. Bu ayrı bir şey. Buraya gelecek. 3613 UC bize 60 artı 5 miydi? Öyle bir UC gelecek. 70 UC falan gelecek işte. İleri diyorum. Bakın toplamda 10 liralık yüklenecek diyor. Unknown cash UC. Onayla diyorum. Tebrikler. 3683 oldu. Geliyorum sisteme. 8 saniye önce gelen mesaj. Giriyorum. Satın aldığın UC miktarı hesabına eklendi. Bizde kanıtsız, yalan, dolan iş yok arkadaşlar. Bir emek veriyorsanız onun karşılığını bu şekilde illaki alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi UC hesabımıza geldi. Ben de tabii ki bu videoları çekmek için bayağı bir emek veriyorum. Karşılığını biraz da olsun alabilmem için beğenip abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ben aldım McLaren'ı.
Marked a location.
Aa, kayanın arkasında. Orada.
Bitirdi ya.